Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Bugün sizlere gerek lise, gerek üniversite sıralarında dirsek çürütüp bir türlü atanamayan, geleceğimizin mimarı olan gençlerimizle ilgili önemli açıklamalarda bulunmak istiyorum. Atanamayan sağlıkçılar ne olacak? Kadro istiyoruz. Kendimiz ve halk sağlığı için. Her yıl sağlık meslek liseleri ve üniversitelerden, sağlık bölümünden binlerce mezun vermekte. Fakat kamuya alınan sağlıkçı sayısı devede kulak misali olup atama bekleyen sağlıkçıların sorunlarına çözüm olmak yerine daha da derin yaralar açılıyor. Her geçen yıl lise ve üniversite kontenjanlarının artmasına rağmen atamalar ters orantılı olarak düşüyor. Son zamanlarda artan sağlıkta şiddet olaylarının sebeplerinden biri de şüphesiz sağlık personeli yetersizliğidir. Daha çok işin daha az sayıda çalışana yüklenmesinden çalışanlar işlere yetişememekte ve tükenmektedir. Ülkemizde açıkta kalan ve atanamayan sağlıkçı sayısı kulislere göre beş yüz bin civarında. Bu sağlıkçıların K P S S puanı yüksek olmasına rağmen bir türlü atanamıyor. Yüksek puan alarak atanamayan binlerce tekniker ve teknisyen tedirginlik içinde bekliyor. Sağlık Bakanlığı'nın açtığı kadrolardan tekniker ve teknisyenlerin çoğu faydalanamıyor. Kadro dağıtımında bazı branşlar nedense sıfır çekiyor. Binlerce atanamayan sağlıkçı artık kendi mesleklerini yapamıyor. Başka işlerde çalışarak evlerine ekmek parası götürüyor. Yeni kurulan hastanelerde binlerce sağlık teknikeri ve teknisyeni açığı var. Bu hastanelere bir an önce alım yapılması gerekmektedir. Atanamayan sağlıkçıları özel hastanelere muhtaç ediyorlar. Özel hastanelerde bazı tekniker ve teknisyenlere asgari ücret maaş ödeniyor. Diğer devlet hastanelerinde ise bu paranın neredeyse iki katı ödeniyor. Buradan duyuruyoruz. Bakanlığımız bir an önce gerekli çalışmaları yapıp hak eden, emeği geçen sağlıkçılarımızı bir an önce atamaları yapılmalıdır. Videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Kalın sağlıcakla.